Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce önceki bölümle ilgili kısa bir özet geçeyim. Bu arada önceki bölüme de sağ yukarıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi önceki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz adaya kurulmuştuk ve adada bulunan tüm base'leri raidlemeye çalışmıştık. Gördüğünüz üzere de hepsini tek tek raidledik. Bazısını zor olsa da raidledik ama asla ve asla pes etmedik. Çünkü bu sezon gerçekten bize pes etmemeyi öğretti. Şimdi ise yeni bölüme geçebiliriz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Haydi videoya geçelim. Evet e, arkadaşlar, bizim intikam alacağımız, roketleri craftladığımız base'e geldik. Ama base erimiş. Biz de erimiş base'in loot'unu almaya çalıştık ve on numara loot çıktı. Benim üzerimdekiler artı bir de şurada da anam bunun içine P M varmış lan. Sülfür falan da var burada. Silahlar böyle. Şunu kırayım. Şurada da sülfür falan var. Biz yani eri, erimez diye düşündük base. Adamlar devam eder diye düşündük de adamlar çıkmış herhalde. Base'ler bayağı bir erimiş. Bizim, bizimkiler gelsin, buradaki loot'u taşıyalım.
Basamıyorum ki onu, bilmiyorum ki.
Oraya inemezsin Mustafa abi.
E, birinci leveli biliyorsun kanka. Setleri metleri biliyorsun.
Az ileri, az ileri.
Mustafa biraz daha ileri.
Az ileri.
Git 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 git.
İnin.
Tamam in burada.
Tamam tamam.
Selamünaleyküm dayı.
Oraya inmezsin.
Nasıl iniyoruz?
Heh. Şimdi şimdi beyler lootlar burada.
Nereden iniyoruz?
Ne oluyor lan?
Lootlar burada. Bak şurada roket atarlar falan var. Yüklenin gidelim. İniyorum.
Bin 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 bin.
Neredeki botlar yaşıyor Mustafa abi?
Şey, e, reaktör,
He?
Şu bize sıkan taraf var ya, gel takip et beni.
kaptan taraf, kaptan.
Kaptan mı?
Kaptan tarafı direkt.
Öldü biri. Öldü o da.
Bak. Lan bizim tekne mi?
Aynen.
Tamam.
Kutuları açtın mı abi?
Aşağıdakiler duruyor mu?
Açtım, ikisi de aşağı.
Tamam, loot yapalım abi.
Can getirsene ya. Savaşta böyle.
Bak bu serverda gemiye üçüncü sandıkta veya üçüncü sandıktan sonra geliyorlar. Tam gitmeye yakın.
M P beş çıktı lan.
Ona göre.
M P beş.
M P beş isteyen varsa atalım.
Yarı
Bana atarsın şimdi, bekle. Şu kaptanımı temizleyeyim.
Maşallah.
Anladım.
Yumurta vakti chat.
Komplar bende dursun o zaman. Sen şunları al. Saplı güzel oldu. Al şunu abi. Şu sen de. Şu sen de. İniyor mu? İniyor iniyor. O, Muhammed'in oraya indi.
Biri, ikisi de düştü, ikisi de düştü.
Helal.
Aa düşmedi. Biri düşmedi, biri düşmedi. Biri altta.
İndi mi?
Normal azmat, normal azmat.
Senin tarafında mı?
Biri gemiye düştü. Aynen aşağımda, aşağımda.
Ayık olun, ayık olun, ayık olun.
Mini de kırılmadı. Ben sağa bakıyorum, sen sola bak.
Nerede?
Aşağıdaydı.
Nerede adam?
Tam orada, tam orada kanka, şey arada.
Ara nere abi? Aşağı iniş yolunda mı?
Merdivenden inince soldan sıktı adam. Öldüğüm yeri gördün.
Evet.
Ben öldüğü yere bakıyorum.
Düzdü orası.
O aşağı inmiştir ya.
Minikopteri alın gelin abi.
Yo yo. Kutular almadan hiçbir yere gidilmez.
Bunlar da alın abi.
Aha.
Bak tekne geldi.
Tekne geldi. Çık çık çık. Bir de çalıştırmadan geliyor evine tekneyi.
Aa. Abi dört kişi var lan. What?
Mustafa abi evde
İki kişi düştü, iki kişi kaldı.
Ben kaçıyorum.
Başka bir mini daha geldi.
Ben miniyle kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Tedarikler gelmiş kanka.
Baba kaçış.
Bak ne ara girdi.
Ben zaten aldım. Supply, roket atar, Ç N R S silahlar.
Tamam atla atlayın. Da seni oradan nasıl alacağız işte o yüzden.
evde geliyor oğlum.
Hadi yo.
Maalesef yolda da ölüyorum. Clan base'lerin içine girdiğim için F P S'im düşüyor ve heliden uf. Buraya mı vurayım beyler?
Aynen.
Ben buraya vurma taraftarı değilim ama tamam.
Sol taraftan veya sağ tarafından vur. Bir yerden vur. Aşağıdan gel.
Şuradan vurması daha mantıklıdır.
Kapı da hasar görsün abi.
Tamam tamam.
Atlayın bakın.
Thompson'la atlasın abi.
Dur ben atlayayım.
Garaj kapısı.
Tamam bak açık abi. Gel abi. Berat gel. Abi çık Muhammed yukarı abi. Bak yine aynı hatayı yapıyoruz ha.
Bende merdiven var. Şey yapmayın.
Oy. Taret maret var abi. Berat gel bak.
Oo güzel. Oy metale bak.
Yukarı çıkıyorum abi.
Çıkın abi.
Dur. Ben çıkayım abi.
Oo güzel loot var beyler.
Tamam sana.
Base dolu.
Tamam.
Çıkın abi. Şu araya vursam Ozan.
Nereye?
Ee, ikisi birden açılacak zaten.
Ha, ikisini birden mi? Çıkamıyoruz. Ha.
Hadi kanka uzaktan girmen lazım. Bak uzaktan atla.
A few moments later.
Heh. Buradan bu beni öldürür mü?
Öldürür. Öldürür buradan.
Bu beni öldürür buradan.
Kesin ölürsün. Yakın yatağımız da yok.
Ama e, Bismillahirrahmanirrahim.
Direkt zıpla. Değil mi?
İşte bu. Çekilin bakayım. Burada zaten main'e gidiyor. Oğlum acayip derecede metal kasmış. İnanılmaz derecede. M P beş aldım.
Vallahi.
Hoho.
Full gear kafalık var, alırsanız arkadaşlar.
Ben bir gereksiz lootları atıyorum
Evi şey yap da kanka, kapatalım
Tamam kanka
kanka.
evi. Evi kapatalım.
Ee, dur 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 daha girmedik mi yine? Ozan çekil Ozan.
Ha, main'e gir, en son alırız.
Nereye atıyorsun? Nereye?
Oğlum aşağı main'e iniyoruz işte. Çekil. Çekil orada.
E, dur oğlum, main burada değil mi?
Oğlum bura dışarıya çıkıyor. Çık.
Ha.
Ama nasıl oğlum öldürür ki beni, köşeye vurmam lazım.
Aynen buradan da devam işte. Ben şu gereksiz lootları atıyorum abi.
Sen önemsiz lootları at, ben buradan yararım.
Geldim buraya. Evet.
A K'li geliyor.
A K'ler geliyor.
Aa, K'ler geldi aynen.
Çabuk şuraya at.
Sen çabuk ol, evi almaya çalış.
Yaralı mı?
Molotov lazım bize. Ha, tamam, sola kilit atacağım.
Dışarıda mısın Mustafa?
otuz dört can.
Ben dışarıda.
Girebilir, dikkatli. O zaman sen çıksana, ben canımı toparlayayım.
Deniz tarafındayım ama ben yukarı tarafa gö- göremiyorum bak ona göre.
Tamam, zaten aşağı atalım.
Main açık. Seal'layın.
Kimse açık mı?
Ee, at kapıyı. Çekil.
Tamam.
Aa, adam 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 geldi, öldüm öldüm, yukarıya adam çıkmış.
Öldü o.
Hele.
Full dead değil ama.
Seyirledim. Seyirledim evet.
Efendim.
Tamam gelin abi içeri.
Ya oğlum sen yukarıda çatıda değil miydin?
Abi gel. Mustafa abi gel içeri.
Alın Mustafa abi, aç kapıyı.
Çatıda değildim, adam yukarıya nasıl çıktı?
Tamam bekle dışarıda burada adamlar var.
Abi A K'li gelmiş, öldüm. Öldüm. Kapı bende anasını satayım.
Kanka üç body'si var onun.
Vuramadım. Ozan benim kapı basmam lazım.
Dur dur geliyorum. Kanka metal yoktu o yüzden basmadım ben direkt.
üç body'si var onun.
Odundan bastım. Dur info vereceğim de dışarıdan.
Geliyor adam da. Aldım sesini.
Sen evi kapamaya çalış.
Ha Mustafa abi ölmüş. Teksin Berat.
Şurayı seal'ladım.
Lootumu almaya çalış.
İçeri atladılar mı Berat?
Bilmiyorum.
Aa yok yok dışarıdalar dışarıdalar hala.
Hazmatı vomitladım o.
Aldım bir A K'yi.
Bizim lootları alıp içeri taşısan on numara olur.
Seninkini de aldım. Tamam.
Benimki ne? A K falan var.
Silah, silah mermi al yeter ya.
Aldım aldım. Aldım aldım. Evet, atıyorum şuraya.
Seyirledin mi?
Seal'ladım.
Tamam.
Kodlok basayım. Bir kapıyı kodlok.
Ben evden Thompson aldım, oynayacağım oraya.
Sen içeriği hallet kanka. Sen içeriği hallet. Yatak atabilirsen içeriye yatak at.
T C.
Ben,
Aynen yatak atabilirsin.
Yatak atarız. T C lazım.
ben dışarıya attım sana bir tane yatak. Kendime de attım da evin orada.
Ananı satayım. Base sadece komp beyler.
Hmm.
Ah be, benim lootumu almaya gidiyor hiç.
Metalle çıktı bayağı.
Bayağı met ananı satayım. Üstte metaller var. Adam alır onu.
Girme, girme.
Aa, adam da akıllı. Adam, adam da akıllı.
Ayağını görür bak. Yapma.
Adam yok. Ben açtım şu an dışarı, içerideyim.
Nasıl yok?
Hiç kimse yok mu?
Atlıyorum.
Öldü.
Öldü öldü. Aldım A K'sini.
Hele.
Lootları çekmiş bak kahve.
Gel kapıyı kapat işte.
Aa merdiven, tamam merdiven ne var?
Merdiven var bende, atarım. Sıkıntı yok.
Attım attım. Girin abi, hepiniz eve girin.
Benim lootumu sen mi alacaksın?
Hepiniz eve girin.
Girin abi eve, kapıları kapatın.
Aa,
Gidelim.
Evin arkasına geçti.
Body attım ben de.
Rushlıyorum.
Oğlum ne vurdu lan öyle?
Biri benimle gelsin.
Geliyor.
Raşlama, raşlama. Geri gel. Raşlama, hiç gitme.
Geldim Muhammed.
Almamız lazım, A K'si var. Ben soldan bakıyorum.
Ben sağdan flank atıyorum.
ben de sağdan gidiyorum. Bence çok riskli bir şey yapıyoruz da şu an.
Ben aynı yerde.
Hayır hayır. Alırız.
Gerisi varsa yedi bizi.
Evin içine mi girdi lan?
Evin içine girmiş.
Öldüm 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 öldüm.
Aa burada.
Nerede?
Öldü.
Öldü o.
Hele. Loot.
Muhammed'in lootunda biri mi var?
Yok. Muhammed o. Mutlu abi.
Evde adam vardı, geldim. Bekleyin. Almayın loot'u.
Adamın A K'sini aldım.
No Mercy mi?
No Mercy. Aynen.
A K ile gelmiş. <laughs>
Gene gelecektir o. Adamı alabildiysen al. Alamadın kalsın.
Adamın A K'sini aldım da setini alamadım.
Tamam çık kanka şimdi. Sağa sola bak.
Anam shotgun trapleri var. Dikkat edin.
Ah.
Trap o.
Girme girme.
Aa bu ben en başta M P beş katladığım şey.
üç oy, içine bakın, içine otomatın. Oğlum çok sağlam lan tek kapıya.
Ho ho ho.
A T C de burada.
Haydi bakayım.
A T C'nin de kodlu açık. Aldım T C'yi de.
Bence burada loot'u bırakalım. Öbür evi de raidleyelim. Böyle gelelim buraya.
Yok oğlum saçmalama.
Olur. Olur olur, buraya kapat oğlum.
Oğlum üstümüz üstümüz dolu, niye çıkalım buraya?
Tamam tamam. Kapı neyle atıyoruz? Burada metal yok.
Aynen.
Shotgunlara ölmeyeyim ben.
Shotgunlara şey yap. Yo, yo, gel T C'den yetki al.
Tamam oğlum ölürüm geri.
Yetkisi. Da ölmüyorsun ölmüyorsun. Biz ölmüyoruz. Sen niye ölüyorsun? Gel ya.
Nerede?
Allah Allah.
Mustafa ya kafayı da. Yetki temizledin değil mi Berat?
He. Temizledim.
Biz orayı niye raidliyor?
Atla bakayım. Mami. Aa, tareti var. Bura ne otomat.
Güneş panellerini atsak yanıcı yok mu evde?
üç K sülfür, iki tane pıt pıtı var. Buranın içi dolu. Değil.
Severiz iş karşılıklı.
Hmm.
Girmeyin oğlum oraya.
Kanka şeyi kırın. Elektriği.
Evde yanıcı var mı oğlum? Evden yanıcı alıp sıkalım.
Yanıcı var, yanıcı. Gelin bir tür eve gidelim. Yanıcı var orada. Gelin abi. üç dört tane yanıcı var.
Aynen hem.
Hepsini patlatır. Yanıyor, yanıyor. Dırırıt dırırıt dırırıt. Etrafa bakın beyler. Aman diyeyim bak, çok açık.
Ayık olun, ayık olun, ayık olun.
Bak şu dağdan gelseler büyük sıkıntı.
Çık oraya. İn in.
Sıkıntı yok. Oğlum seksen iki mermisi varmış lan.
Kanka mermisinin önemi yok. Çekil.
Vur abi kapıyı.
Aa dur dur dur. Bir kırma. Bu ne?
Bir şey diyeceğim, hepiniz inmeseydiniz lan aşağıya.
Mustafa abi çık sen yukarı.
Ceset var burada kanka, ceset var. Adam daha yeni online'mış. Bak. Altında trap olabilir, o yüzden gitmedim.
Lan vur roketi.
Aa bak sekiz tane şey. Var mı? Neyse ben yukarı çıkıyorum.
Roketi vuruyoruz abi. Işık tutsan Ozmocum.
Geliyorum. Aa. Lan ben yiyorum sen. Aa sarı.
Taret.
Zeynep abi.
Gördüm, dur.
Zeynep.
Onu yok ediyorum, bekle.
Kaç kaç kaç.
Yakarım oğlum seni, yakarım Taret.
Dur bekle bekle ben hallediyorum ya.
Oğlum.
Çabuk bitirmemiz lazım bak.
Oğlum sıkmıyor mu lan bu taret? Sıkmıyor ki oğlum.
Mermisi bitmiştir.
Allah'a.
Tamam oğlum biz. Aha.
Aa bu ne? Oo. Oo.
Tamam main.
Oh.
Çekil lan.
Aa!
Lan! What?
Ne alaka?
El, elde silah olmayana mı sıkmıyor acaba?
Şaka mı oğlum? He, barışçıl mod mu acaba?
Oo, ben silahla baktım az önce. Dur bekle bekle, mermi var ya.
Bir dakika. Yok yok yok.
Kırıldı abi.
Tamam kırıldı la, kırıldı. Ne kadar sıkıyor. Bunlarda ne var? Ha, looturum şeyleri. Ama içi boş.
Gel gel orada durma. Şey Muhammed aşağıda buraya bakalım. Direkt önümüz var.
Şuraya bir roket atıyorum. Çekil.
Ya.
Ozmo P M sık.
Ya adamın geldiğini en azından görürüz ya. Adam yukarıya çıkıp rushlamasın.
Nereye kanka attım?
Aşağı. İn bakalım.
Tamam.
Ha, tamam sabah oluyor, gel gel Mustafa.
Ben ineyim. Bir kapı daha. Çekil.
At kanka. Bu ne?
Olduysa çıkalım. Bir sniper biliyor musun?
Oy, yirmi yedi can.
Level üç. Dur. Batarya batarya. Repo repo.
Gelirse dağdan gelirler daha.
Ohoho bu ne oğlum?
Full open. Oy. T C de açık.
Evi seal'layın hemen çabuk.
Evi sile. Oy. Evi sile, evi sile.
Oğlum efsane loot'u. Tamam siliyorum.
T C açık.
Çık. Double door. Bastım.
Oo, A K M A K dedim abi bu base olur ya. Sandık skinleri de ne güzel lan öyle.
Kapıyı kapat da şifre alalım. Dışarıdan alalım sana Muhammed.
Kapatamıyorsunuz mu?
Dışarıdan al dışarıdan.
Oo, sülfür güzel.
Şu bakayım şu loot'a, merak ettim ya.
Güzel.
Hmm.
Narat abi.
Ne var şimdi?
Workshop'un altı boş. Tamam, araştırma boş.
Abi hep metal. Oo sülfür güzel.
Güzel. Güzel oğlum ya. Vallahi iyi loot çıkıyor ha. Base'lerden. Şuna baksana oğlum.
Artık istiyoruz ya biliyoruz.
Her yer loot anasını satayım. Arkadaşlar şimdi ise raid'de bize iti gelen, bizi sürekli rahatsız eden bir tane No Mercy diye adam var. O şimdi serverda tanıştığımız Türk arkadaşlarımızı raidlemiş. Biz de onlara yardım ediyoruz ve evlerini alıp tekrar onlara veriyoruz. Sonra ise No Mercy'nin evini bulup onu raidliyoruz. İyi seyirler. Roketleri getir Mustafa abi. Oğlum iki mi? Ha.
Ayık olun, ayık olun, ayık olun, ayık olun.
Miniyle gidelim kanka ya. Scrap yoruyor.
Buslasana kardeşim, buslasana kardeşim. Busla, busla da. Busla, busla.
Kapısı bura.
Tamam.
Sandık attı.
Şuradan direkt girelim ya.
O kapı bizdeydi.
Bu base mi?
Bu base sizin mi? Bu base sizin mi?
Bak şu kapı bizde, gelin.
Aa.
Gir içeri.
Ba
Evet ya, daha oyuna yeni girmiştik ya.
Giremiyorum ki işte fırın fırın yüzünden.
Ha.
O fırını kırsanıza.
Ya o, o fırının
beş
Canı azdı.
ilerisinde bir
merminiz var mı?
Canını az bıraktım.
tane de kapı atmış.
Sığlamış sığlamış. Roket getirsene Mustafa abi evden miniyle. Çabuk. Roket getir. No mercy you.
Attın mı?
İçinde içinde. Vur. Öleceksin zaten.
No, no, it's not me. Not me.
yirmi canı tek gidiyor.
Not me.
P M var.
Aa burada burada burada. Kapıyı kapattı.
Kapı açık.
Öldü.
Helal.
Arkadan adam geliyor neyse.
Gelin
Araba.
Gördüm, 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 gördüm.
gelin boş. Gelin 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 boş.
No mercy, no mercy.
Türkiye
Evi sahipleri girsin. Evi sahipleri girsin.
Girin abi.
Girin abi.
S- e, evi aldık. Sülfür sülfür alıp her şeyi bırakıyoruz beyler. Sülfür alıyoruz sadece.
Şey al lan unutma. Şey al şey al.
Tamam tamam. Eyvallah.
Ee, metal boru metal
Sorun yok ya, para.
Onun evi de kesin.
boru.
E, istiyorsanız onun evini de göstereyim.
Göster bekle, T C size verim. E, sülfür ve metal boru alıp bırakıyoruz.
Adamın ismi neydi? Adamın ismi neydi?
No mercy, no mercy.
No mercy.
Normal. Burada bir lavuk izliyor da bizi. Dur bak.
Tamam beyler, metal boruyla şey aldık.
Ah çıktım metal boru ya.
İster misin?
Geri çekilin.
Bir tane var.
Yar Mustafa abi.
Bir tane var sadece.
Nereye attın lan? Ortaya mı?
Roket at bana.
Tamam macun. Nasıl ben?
Ben üç beş tane çubuk kastıydım. Gömdüydüm onu.
Arada arada sık, sıkalım biz buna.
Adamlar bizim pointi batmadan önce.
Aa online oldu.
Onları size vereyim.
Roket lazım.
No ve Mersin'in evi bura.
Yok bekle bitti. Bak lazım.
Oğlum minimizi çalıyorlar.
Scrap'i kim aldı? Ben eve gidiyorum scrap'le.
Kimse duymuyor.
Sério, vai, vagabundo, porra!
Sık P M'i. Kırılır. Sık P M'i. Etrafa bakın. Muhammed, Ozan etrafa bakın.
Oğlum silahımın canı bir, bir. otuz mermi sıkmaz.
Tamam. Şurayı da kır Mustafa abi. elli bir can. Ben de kırayım.
Al o zaman al.
Bir roket atarsa hepimiz ölürüz ha. Açıldı.
Okey.
Altı da yaralım abi. üç yüz can çekil. Al P M.
Hazmat var, hazmat, hazmat, hazmat. Artikulum var.
Aa full G.
Gidiyorum.
Oğlum ben niye böyle F P S'im düşük ya? Üstü alın, üstü tutun. A K geldi.
Aha. otuz can.
A K bizden değil değil mi?
Yok. Oynuyorum ona.
Kestin mi onu? Helal.
Biri full dead diyor.
Gidin lootlayın A K'yi. Git yardım et arkadaşına.
Aynen öyle.
T C.
Tamam.
Scrap'i çalan var. Burayı da açtık.
T C al abi.
Shotgun trap oraya doğru bakıyor.
Abi bu kim, bu kim? Ha, hazmat.
T C'yi patlatalım abi.
Kasatörümüz var. Şeyler var.
Allah'ım her yere kodlok atmış solo ya. Çekil oradan.
Yanıcı salla içeri.
Çekil oradan. Çekil oradan. T C boşaltmış.
T C at. Aynen T C at.
Çıkın şuradan beyler, çıkın şuradan beyler, çıkın şuradan kanka, çık abi şuradan,
Abi kanka. Çıkın.
T C at, T C at, T C atmasın bebe yukarıya.
çık abi. Etrafı koruyacaksanız koruyun abi.
T C'miz yok. T.
Koruyacaksanız koruyun abi.
Odundan T C basın beyler.
Adam adam adam. B S iki adı.
Geliyor.
Yukarı oynayın.
Düştü, biri düştü.
İki mi? İki mi?
Bilmiyorum, bir kişi gördüm öldürdüm.
yirmi bir F P S'im ya, şaka gibi.
Minikopter var yakın.
Aa minikopter geliyor.
Gel. Git.
Çekil.
Dur.
At kanka nereye?
Burada şey var mı?
Aa, shotgun trap var. A K bizden mi?
Ha, bir tane hazmatlı gördüm de nasıl bilmiyorum.
Şırıngası olan var mı?
Trap var, trap.
Neyse.
Geliyorum ben sana.
Şuradan.
Roket bitti. Mustafa var mı roketiniz?
P M kaç?
P M doksan altı artı yirmi daha da basılıyor.
Kapıya mı çıkıyor lan bu?
Bir kasa kömür. Şurada metal taşlar var.
Adam evde T C attı mı?
Adam loot'tu, diğer tarafa.
Metal boru bulsanıza bizimkiler chat. Beyler.
Adam daha T C atmamış. Daha, daha T C atmamış.
Odunla metal boru.
Tamam.
Odunla metal boru.
Şunları al bakayım. Dur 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 al bakayım. Dur, dur şunları al.
O zaman metal buru.
Gel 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 şunları al.
E, şırıngan var mı?
Al.
Tamamdır, şırıngan.
Shukata, Shukata. <laughs>
Şu yukarıya bir.
Tabanca mermisi lazım ya.
What is the language? What is the language?
Turkey. Turkey.
Neredesin?
Geliyorum abi.
Gel gel burada adam burada gel gel.
Xhartos Allah rızası için alsana benden şunu.
Şunu kıralım kanka. Şunu.
Bir al benden şunu.
Kralım dur.
Bir al, al benden şunu.
Bana verebilirsin patlayıcı mermi.
Abi ben on altı on dokuz F P S'im şaka gibi ya. Mini.
A W P'li adammış.
Patlayıcı mermi varsa ver.
Al abi.
Nereden ölmüş? Nereden ölmüş? Abi indi.
Ne?
İndi, yakına indi.
İndi mini indi mini indi mini indi beyler.
Sular var.
Aş. Aşağı garajı mı açıyor?
Var şurada.
Aynen aynen. Aşağıya
Öldü. Aşağı açtı, öldü.
Helal.
Oy dolu dolu. Burada itemler. C dört var. üç tane C dört.
Helal. Helal, doğru tutmayın, doğdurtmayın, doğdurtmayın.
Patlayıcı mermi.
Yatağı nerede?
Ya kırdık yatağını biz de.
Tamam. Etrafı koruyun şimdi. Muhammed geri dön.
Kolla etrafı.
Var, var, bayağı patlayıcı var. Barut var. Tamam C dört P M falan var bende bayağı.
Nice raid, nice raid, guys, nice
Oy.
No mercy değil mi?
raid.
No mercy.
Aynen aynen no mercy.
Ah, no.
Öldü kestim.
iki K barut var burada.
Haydi bakayım. No mercy.
Yatağı, A yatağı var. Kır şunu Jackhammer'la. G G oğlum. Hadi bakayım yat.
Tezgahın altı boş.
Beyler C-Line base'i. G G beyler. Bu base sizindir arkadaşlar. Bu base sizindir artık. Biz çıkacağız birazdan.
Patlayıcıları al yeter.
Kodlok at T C'ye de. T C'nin yetkisini temizledim. Bir daha al yetki. Trap'e ölme.
Ee, selamun aleyküm arkadaşlar cümleten. Ee, her türlü halı, kilim, bilmem ne
<laughs>
<laughs>
sarayına ee,
Aldınız mı? Hadi kardeşim.
Ya hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Kapını ört. Kapını da kilitle.
Allah'a emanet ol kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Mümin kardeşlerim hadi Allah hepimizi bir tutsun inşallah.
Eyvallah. Eyvallah, hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Sizin adam yine geliyor daha o taraftan beri.
Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Aksaray avcısı kalmasın. Aksaray avcısı kalmasın.
Eyvallah.
Haydi Allah'a emanet olun.
Bir daha görüşmek üzere.
Beni kim indirdi?
<laughs>
Nasıl gülüyor? <laughs> Bunların yanında rescue atak mı?
Bunların yanında reşit bırak lan gel.
Gel gel.
Mustafa sal Mustafa.
Hadi size bu da son sürprizimiz.
Mümin kardeşlerim size bir sürprizimiz var.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Sürpriz sürpriz.
Gelin içeri.
Aç şu kapıyı F B I.
Hadi sırayla görüşmek üzere. İlk Ozan sen çık Ozan. İlk çık Muhammed, sonra sen Mustafa abi sen.
Görüşmek üzere.
Ha dur dur oğlum, sıkma sıkma Muhammed, hayır hayır.
Oha. <laughs>
Kesme kesme. Direkt uyuyacağız. Uyu uyu sen Muhammed. Uyu.
Adam öldü.
<laughs> Nasıl gülüyor?
Bu loot'u alalım mı biz?
Kes beni, kes beni. Görüşürüz. Evet, güzeldi. Çok iyiydi ya.